Boyun fotoğrafını aramaya gidiyoruz.
Nerede çekeceğim? Böyle zeytin
Çektik işte, doğal. Poz vermeye gerek yok. Ne yapıyorsun abi? Bu tarlada ne iş yapıyorsun? Ne var şimdi? Zeytin var.
Zeytin var, zeytin suluyoruz.
Zeytin suluyoruz. E zeytinden oraya bir inelim olmazsa. Nerede bizim Mehmet? Ha, zeytinden oraya. Evet. Musa Kurucu abiyle beraberiz. Zeytin bahçesindeyiz. Nasıl abi? Bu sene zeytinlerin verimi?
Bu sene zeytinlerimiz çok güzel maşallah.
Şey diyor, şey ya hani babam gibi fazla yok diyor. Bazı yerlerde yok mu acaba?
Bizimkiler de güzel bu sene maşallah.
Ha, bir bakalım şöyle zeytin. Bunlar gemlik zeytin değil mi?
Gemlik, gemlik.
Kaç zeytin diktin buraya?
Buraya 50 civarında, 50 tane falan.
Ha, 50 tane var mı?
Var.
Ha.
Yeniler de var.
Ha. Normalde sen köyde duruyorsun. Gidip geliyorsun.
Uğurluköy'de kalıyorum yazları.
Uğur'da mı kalıyorsun? Sen kuş balısın abi ya. Maşallah.
Haftada 15'te geliyoruz yine Allah'ın izniyle.
Önemli olan nereye ait hissettin? Hanım sen Uğurlu'dan mı?
Uğurlu'dan.
Orada da yer var.
Hanım oradan beri geçmiyor. Ceviz bahçesi var orada benim.
Ceviz bahçesi mi? Şeftali bahçesi yapsaydın ya güzelce.
Var, şeftali de var 3-5 de.
Ha.
Ceviz daha çok ağırlık ceviz.
Maşallah yani verim de kötü değil abi ya. Baksana Maşallah.
Güzel, güzel. Bu sene güzel maşallah.
Nazar değmesin.
Amin inşallah.
Demek ki bizim o taraflardakiler olmamışlar. Burada gayet güzel.
Aynen.
Şeyde narlar da ata narı değil mi? Kaç yıllık nar? Bizim narlardan eski.
Babamın dedesinden kalma.
Sökmedin lan bunları, eski narlardır bunlar.
Eski narlar sökmedim.
Eskinin her zaman ayrı bir kıymeti var ya.
Aynen aynen.
Ha. Çol çocuk
Çok çocuk. Antalya'da onlar çalışıyor.
Antalya'da.
İşte
Ama insan toprak çekiyor abi. Toprak çekiyor insan.
Evet, Ben Mayıs'ta geliyorum. Aralık'a kadar buradayım. Zeytin toplayıncaya kadar.
Müslüm abayı görüyoruz da seni fazla ben...
Ben işte haftada 15'te.
Şu zeytin niye küçük kalmış? Bu niye böyle küçük kalmış?
Bu kuruduydu.
Ha.
Sonradan yerden fışkırdı.
Evet.
Bu kadar büyüdü.
Evet,
Ağaç gölgesi ya, ağaç yakında geç gelişiyor.
Narların vakti gelmedi canım daha onlar da.
Narlar da Ekim'de.
Narlar Ekim'de ya. Güzel. İyi abi, kolay gelsin. Sonuçta toprakla uğraşıyorsun canım.
Aynen, ne yapacağım ya işte.
Ha.
Boş durmaktansa gelip buralarda.
En azından burayı bomboş bir tarlaydı. Yeşillendirmişim baksana.
Mücadele işte.
Ha. Başka böyle bir şey dikmedin mi? Yiyecek bir şey yani.
Yok yok, başka bir şey yok.
Zeytin. Her zaman gelmediğin için.
Eskiden kalmıştı cevizler var.
Evet.
Narlar devam.
Tamam abi, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Da Uğur'da olduğunu öğrendik. Sizin isminiz de?
Beni koyma ya, boş ver.
Tamam ama çektim gari, o kadarını koyarım.